Artık yapamıyorum Fatih. Ve yapmayacağım.
Yapıcı olmaya, bir şeyleri değiştirmeye çalışıyorum. Ama sen çoktan kararını vermişsin.
Gecenin bu saati benim kocamı bir kadın arıyor. Ben mi ayıp ediyorum? Bence sen ayıp ediyorsun.
Da çok iyi anlıyorum. Sinirli hareket etmeye devam edersem bu saldırgan tavırlarında hiçbir yere varamaz. Bu şekilde fevri davranarak.
Işıl Pembe Anneyi öldürtmüş. Hala inanamıyorum.
Kızılcık Şerbeti yeni bölümleriyle fırtına gibi geliyor. Önümüzde öyle sahneler var ki resmen izleyici ekran başında donup kalacak. Abdullah her şeye rağmen Mustafa'yı eve getirmek istiyor. Ama bu karar Işıl'la arasını daha da bozacak. Çünkü Işıl zaten tehditler alıyor ve Mustafa'nın eve dönmesi onu çileden çıkaracak. Üstelik istediği parayı henüz koparamadığı için Abdullah'a mecbur kalacak. Ama dikkat edin, Abdullah artık eski Abdullah değil. Dine daha fazla yönelmiş, kalbini aşka kapatmış. Yani Işıl rest çekse bile Abdullah bunu takmayacak. Onun önceliği sadece oğlu. İşte bu noktada herkes gergin, Nursema dışında. Çünkü Nursema abisinin temiz bir sayfa açacağına inanıyor. Ama Mustafa'nın planı bambaşka. Bu kez tek hedefi var: Işıl. Bu sırada Koray'ın hastanede olduğu gerçeği ortada. Ama Koray çoktan uyanmış ve Mustafa'ya bilgi vermiş olabilir. Üstelik eve gelen yeni yardımcı Birsen var. Gizemli tavırlarıyla dikkat çekiyor. Belki de Mustafa'nın oyunundaki gizli bir piyon. Sizce Işıl'a gizli notları yollayan kim? Koray mı? Mustafa mı? Yoksa hiç bilmediğimiz biri mi? Öte yandan Ömer cephesinde işler hiç kolay değil. O gece bir kıza çarpmış olabileceğini düşünüyor, vicdan azabıyla kıvranıyor ama aslında kızın gerçek ölüm nedeni başka biri. Furkan'ın babası da bu işte parmağı olabilir. İzleyiciyi uzun süre meşgul edecek bu gizem Ömer'in Kıvılcım'la evliliğini de zedeleyecek. Ve Fatih Doğa cephesine gelirsek işler artık geri dönülmez noktada. Doğa'nın kalbinde sevgi bitmiş durumda.